Evet, taraftarın kanalı Fanalist T V'ye hoş geldiniz. Bugün Şampiyonlar Ligi maçı öncesi Ali Sami Yen Spor Kompleksi'nde muhteşem Galatasaray taraftarlarımızla birlikteyiz. Galatasaray'ımız tarihinde en çok Şampiyonlar Ligi'ne katılan takım olarak bugün ilk müsabakasına çıkıyor. Şu an yanımızda taraftarlarımızla birlikte maçın görüşlerini, duygu görüşlerini alacağız. Evet, hoş geldiniz. Nereden geliyorsunuz?
Hoş bulduk. Ankara'dan geliyoruz. Ee, Galatasaray'a sonsuz başarılar diliyoruz.
Siz?
Ankara'dan geliyoruz.
Sizler?
Biz Ankara'dan, Ankara Aslan olarak hep beraber oradan geldik.
Ankara.
Ve bütün maçlara geliyoruz. Her zaman takımımızın arkasındayız. Ve bugün de en az üç bir dört bir net skor diyoruz yani.
Çok iyi. Nasıl Galatasaray'ımız e, transfer olarak çok iyi hazırlandı bu maça.
Aşırı iyiyiz tamamen.
Takımı nasıl buluyoruz? Bu bu sene Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray'dan ne bekliyoruz?
Kardeşim bu sene zaten biz ligi düşünmüyoruz. Lig bitti. Ligi şampiyon olarak tamamladık. Hedefimiz Şampiyonlar Ligi'nde en kötü bir yarı final düşünüyoruz. İnşallah da olacak kadroya sahibiz.
O zaman Galatasaray'ımızın kendi evi olan Şampiyonlar Ligi'nde iddiamız büyük. Sizce iddiamız ne olur?
Vallahi en az çeyrek diyorum ben. Çeyreğe görürüz inşallah.
Siz?
Aynen. Çeyreğe görürüz.
Peki bugün e, maç skor, golleri kimler atar?
üç bir Icardi.
Icardi, Icardi, Icardi.
Her türlü.
<laughs> Bizim şeyimiz Icardi yani, hedefimiz.
Saplamanın mucidi.
<laughs> Peki Hakim Ziyech de son maçta kendini gösterdi. Ondan beklentiler büyük. Bugün performans nasıl olur?
Oynarsa kesinlikle işe yarayacak da ikinci yarı gireceğini bekliyoruz.
Biz Zaha'yı bekliyoruz.
Zaha'yı.
Ben Ziyech'i bekliyorum. Bugün bir golü var.
Bugün kim öne çıkar sizce takımda?
Bence Icardi. Her zaman gibi.
Forma, formamda yazıyor kardeşim.
Icardi.
Formamda yazıyor.
Evet, şöyle, evet aşkım. O zaman bir Icardi görüntüsüyle hemen. <laughs> Çok teşekkür ediyoruz.
Kardeşim Icardi hep beraber.
Sağ olun. <laughs> İyi günler. Sağ olun. Evet, bir başka röportajda tekrar karşınızdayız. Şimdi minik bir taraftar kardeşimizi gördük. Kendisi maça ilk defa geliyor babasıyla birlikte. Hemen duygu ve düşünceleri alacağız. Evet, hoş geldin. Adın ne?
Eymen.
Nereden geliyorsun?
Sultan Gazi.
Heyecanlı mısın bugün?
Evet.
Bugün maç ne olur? Kaç kaç biter? Golleri kim atar?
Icardi.
Icardi.
Evet.
Icardi'yi seviyor musun?
Evet.
Teşekkür ediyoruz.
Dört iki.
dört iki. Çok iddialı bir skor. Benim de içimden üç bir geçmişti. Aynı hemen hemen. <laughs> O zaman bir Icardi işareti yapalım bakalım kameraya. Aferin sana. Teşekkür ederiz. Evet, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Sağ olun.
İsminiz nedir?
Teşekkürler. İsmim Ekrem. Biz Sultan Gazi'den geliyoruz. Yani Galatasaray'ımızı bu ilk Şampiyonlar Ligi maçında desteklemeye geldik.
Evet.
İnşallah buradan güzel bir skorla ayrılacağız.
Evet, bugün e, bugün çok merakla beklediğimiz grup maçlarının ilkine çıkıyoruz. Tabii taraftar bayağı bir heyecanlı. Beklenti büyük. Yeni transferlerimiz var. Takımın genel hali ve gruptaki beklenti ne olur? Galatasaray ne yapar bu grupta?
Yani e, grupta inşallah en kötü ikinciliği alıp çıkacağız. Çünkü Manchester'da bu sene fazla iyi değil. Yani bu sene hayırlısıyla en kötü ikinci olup gruptan çıkarız.
Evet.
Takıma güveniyoruz. Takım yani sezon başı henüz daha da toparlayacak. İnşallah Güzel sonuçlar alacağız yani.
O zaman bu grubun belirleyicisi Galatasaray Manchester United maçları olur diyebilir miyiz?
Aynen öyle, aynen öyle. Özellikle içeride oynadığımız maçları kazanırsak, deplasmanda da bir Kopenhag galibiyeti falan gelirse inşallah ikinci olarak çıkarız bu gruptan.
Peki kim ön plana çıkar bugün maçtaki beklentiniz nedir? Hangi oyuncularımız gol skor katkısı olur?
Ya henüz kadrolar açıklanmadı ama inşallah Ziyech ilk on birde başlarsa Ziyech Icardi ikilisinden iyi bir performans bekliyoruz bu akşam. Bakalım.
Bu akşam orta sahamızdan, geri dörtlümüzden, kalecimizden ve diğer oyunculardan beklentiniz?
Yani savunma hattına da güveniyoruz. Kalecimiz zaten yılların tecrübesi.
Evet.
İnşallah takım halinde güzel bir sonuç elde edeceğiz.
İnşallah minik kardeşimizin de dediği gibi dört ikilik bir skorla bu maçı inşallah ilk maçımızda güzel bir netice alırız.
İnşallah. İnşallah. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Ağzına sağlık.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun. Evet, şu an e, bu maça her zaman olduğu gibi kadın taraftarlarımızla yoğun ilgisi var. Şu an iki e, taraftarımızla birlikteyiz. Hemen duygularını alacağız. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İsminiz nedir?
Gülen.
Nereden geliyoruz?
İstanbul'da.
İstanbul'dan geliyoruz. Bugün Galatasaray'ımız Şampiyonlar Ligi'ne e, ilk kez grup maçlarına başlıyor. Nasıl, heyecanlı mıyız?
Çok aşırı uyuyamadım ben dün.
Oo, süper.
<laughs> Sabahtan beri heyecanlıyım.
Peki siz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İsminiz nedir?
Deniz ben.
Nereden geliyorsunuz?
Ankara'dan geliyorum.
Ankara'da. Heyecanlı mıyız?
Çok heyecanlıyım. İlk defa Şampiyonlar Ligi maçı izleyeceğim.
Oo, o zaman çok farklı bir ambiyans içeride bekliyor. O zaman ilk defa Şampiyonlar Ligi müziği duyacaksınız.
Molde maçını da dinlemiştik aslında. Orada yine stat'taydım.
Aa, süper.
Ama Şampiyonlar Ligi maçı ilk.
Ne olur Galatasaray'ımız Şampiyonlar Ligi'nden ne bekliyoruz? Gruplarda ne yaparız?
Yani ben ikinci çıkacağımızı düşünüyorum şahsen. Manchester United hiç iyi gitmiyor. Ben takip ediyorum biraz.
Öyle mi?
Manchester United ben yeneriz gibi geliyor bana.
Bence de sizin. <laughs>
Ben de aynı şeyi düşünüyorum. Bugün de yani belki gol yeriz ama iki bir olsun bizim olsun.
Kim atar golleri?
Icardi'den bir tane bekliyorum. Diğerini bilmiyorum ya. Bilemedim.
Peki kadromuz zenginleşti. Çok ses getiren transferler oldu. Siz hangi oyunculardan neler bekliyorsunuz?
O kadar takip etmiyorum ki.
O zaman hemen takip eden diğer taraftarımıza geçelim. <laughs>
Ya ben kişisel olarak Ziyech'in gol atmasını istiyorum. Çok sevdiğim bir futbolcu çünkü.
Evet. Yine fantastik böyle şık bir gol gelir mi?
Ya öyle umuyorum. Bu sefer Icardi kafasını koymasın ama o atsın golü lütfen.
<laughs> Değil mi?
<laughs>
Onun da bir golünü görelim değil mi yani? <laughs> Skor tahmin ne olur?
Ya çok hayalperest gibi gözükmek istemiyorum ama bir üç sıfır gibi geliyor içimden ya.
üç sıfır.
Öyle hisset, hissediyorum.
<laughs>
Hadi inşallah. Yarın doğum günüm. İnşallah.
Aa, evet, şimdiden doğum gününüz kutlu olsun. O zaman şans getirsin bugün Galatasaray'ımıza doğum gününüzde.
Teşekkür ederim.
Sizin efendim peki bugün Galatasaray'ımızın Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk maçından sonraki periyotta neler bekliyoruz? Gruptan çıktığımızda ne olur? Yani hedef nedir?
Yani ben en, eğer gruptan çıkıyorsak bari son sekiz yapalım istiyorum yani.
Değil mi?
Biraz yola bağlı tabii. Son on altıda çok iyi bir takım gelirse yapabilecek bir şey yok ama son sekiz olur ya. Son sekiz olur olur olur.
Olur mu? Olur mu? Ya iddialı bir şey.
Yaptık ama.
Yaptık. Daha önce yaptık, bir daha yaparız.
<laughs> Yaparız. Yarı final bile yaparız.
Yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır.
Aynen aynen öyle.
<laughs>
Okan Buruk'a da güveniyoruz. Fatih Terim yaptığı her şeyi o da yapacak bence.
O, son sözlerinizi alalım.
Ee, inşallah, İnşallah kazanacağız.
Vallahi her şey inşallah kazanacağız. Çok umutluyum, çok da inanıyorum, hissediyorum yani.
Evet, ben bu heyecanınızın bence içeride taşıdıktan sonra güzel Galatasaray'ımıza, takımımıza yansıtacağını düşünüyorum.
Evet. Aynen öyle.
İnşallah sizin de enerjinizle beraber
Ya, çok güzel olacak.
çok güzel olacak.
Şampiyonlar Ligi'nden de çıkacağız gruptan. Çok güzel bir süreç bekliyor.
Akşam keyifli bir akşam yaşayacağız.
Evet, kesinlikle.
Çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık. Tekrar bir başka yanımıza hoş geldiniz. Bugün e, yine her zaman olduğu gibi stadımıza, maçlarımıza ailecek gelen taraftarlarımız var. Şu an bir baba kıza denk geldik. Hemen duygularını sormak için kendilerini mikrofonu uzatıyoruz. Öncelikle yanımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İsminiz nedir?
Murat.
Nereden geliyorsunuz?
Göztepe'den.
Küçük tatlı kızımızla beraber geldik. Onun da ismini alalım.
Duru Mera.
Çok güzel. Kaç yaşındasın?
Dört.
Maçlara geliyor musun sürekli? Baban getiriyor mu seni?
Evet ama bilet bitiyor. Bugün geldim.
Peki maçlara gelmek güzel mi? Beğeniyor musun atmosferi, ortamı?
Evet, beğeniyorum.
Peki bugün sence ne olur, maç kazanır mıyız?
Bence kazanırız.
Kim atar golleri?
Bence Icardi atar.
Icardi mi?
Evet.
En çok kimi seviyorsun takımda?
Ben takımda Icardi'yi seviyorum.
<laughs> Çok tatlı. Kızımızla geliyoruz. Herhalde böyle büyüyünce ilerleyen yıllarda da güzel bir anı olacak sizin için.
Yani inşallah.
Nedir duygularınız?
Bu şu an ilk resmi maçı.
Aa, harika.
Evet. Ee, daha geçen sene gelmiştik bir iki maça.
Evet.
Ee, bu sefer Şampiyonlar Ligi olarak ilk resmi maçımız. İnşallah kazanacağız.
Ee, ben de bir e, anımı anlatayım. Gerçi biraz benim açımdan kötü olacak ama benim de bir beş yaşında kızım var. Anaokuluna gönderiyorum. Arkadaş Fenerbahçeli. Geçen gün bana dedi ki baba ben Fenerbahçeli oldum. Tabii hemen böyle bir acayip hissettim kendimi. Sonra onu tabii şimdi Galatasaraylı maçlara getirip böyle artık e, kökünden bağlayacağız inşallah.
Ya valla şu anda
Maçlara getirip o duyguyu yaşamak çok önemli çocuklara.
doğru. Şu, şu anda eee, Fenerbahçeli olma gibi bir durumları yok çocukların. Yani Icardi sayesinde yeni doğan çocukların hemen hemen hepsi yeni neslin Galatasaraylı.
Geçen evde zaten sabah formamı almış, baba bunu giyeceğim diyor. Bir de soruyor kaç yıldızı var diye. Ben yıldızlara sorunca aa Galatasaray çok yıldızı var diye.
Evet.
Böyle güzel baba kız, bu duygular çok önemli.
Güzel tabii ki.
Yani ailecek Galatasaray'ımızın bu duygusunu, güzelliğini yaşamak bence çok keyif veren bir şey. Ben de baba olarak bu duyguyu yaşıyorum.
Tabii.
Siz de bu anlamda çok anlıyorum ve çok şanslısınız.
Evet, biz de biz de yaşıyoruz tabii. Eyvallah.
Hemen mikrofonu diğer e, taraftarımıza uzatalım.
Evet.
Nereden geliyoruz, isminiz?
Ben de Beylikdüzü'nden geliyorum. Abim ve yeğenimle geldim maça.
Aa, çok güzel.
Beraber geldik.
Harika.
Yeğenimin ilkine şahit oluyoruz. Şampiyonlar Ligi. Güzel bir gün olacak inşallah.
Harika. O zaman şans getirecek bize.
İnşallah, inşallah. Icardi şansı getirsin bize.
Peki bugün ne olur? Yani öncelikle takımımızdan beklentimiz nedir? Avrupa'da durumumuz, grup maçları sonrası ne bekliyor bizi size Galatasaray?
Valla Ee, ben Galatasaray'ın gruptan çıkacağını düşünüyorum. Çünkü en kötü Manchester, tarihin belki de en kötü Manchester'ı var.
Evet, evet.
Eksik Manchester'ı var.
Evet. Son maçta yenildi üç bir.
Kopenhag bizim şu an dengimiz değil. Şu an için dengimiz değil.
Bence de.
Son maçlarında evet Brighton'a üç bir yenildi. Kötü oynayarak yenildi.
Evet.
Bayern'e içeride bir olası bir beraberlik olursa gayet iyi olur.
Neden olmasın? Neden olmasın?
Biz bu gruptan çıkarız.
Evet.
İnşallah da minimum çeyrek final.
Ki daha önce biz Manchester'ı burada yendik. Daha önce de karşılaştık.
Yendik evet.
E şu anki kadromuz da bence en azından içeride galibiyet alacak seviyede.
Evet. Yani
Deplasmanda da neler, neden olmasın bir şeyler.
tarihin en iyi en iyi ikinci kadrosu diyebilirim. Ya iki bin kadrosu ya da bu kadro derim. Biz bundan önce Manchester'ı yendiysek şu anki Manchester'ı hayli hayli yenmemiz lazım.
Yenebiliriz. Bugün maç skor tahmini ne olur ve kimden neler bekliyoruz?
Vallahi Ziyech'ten mutluyum.
Evet, geçen bir gösterdi.
Geçen maç birazcık bir göz doldurdu.
Bir, bir fragman yayınladı bize.
Evet. Ee, İnşallah iki Ziyech asisti, üç Icardi golü seyrederiz.
Fragman güzeldi ama. Evet. Oo, ben ona skor atarız diyorum, siz daha fazlasını söylediniz.
<laughs> Ben bugün ee, ya çok farklı değil ama minimum iki gol atacağımızı düşünüyorum.
Ki gol yiyen bir takım. Gol yiyen bir takım.
Evet. Gol yiyen bir takım. Ve eski Kopenhag'da değil. Kopenhag da Danimarka'nın köklü takımlarından ama eski gibi değil.
Evet. Son maçta iki iki berabere kaldı.
Evet, evet.
O da önemli.
Derin Galatasaray iş başında. <laughs>
<laughs> Peki sizce ne olur? Bugün takımda öne çıkan futbolcular kim olur? Skor ve takımın genel performansı ne olur?
Ya valla sezon boyunca zaten öne çıkan futbolcular az çok belli.
Evet.
Icardi, Kerem.
Evet.
Ee, tabii şimdi Ziyech de formda.
Yeni katılanlar var.
Ha, bakalım.
Orta sahaya.
Yani ben rahat kazanacağımızı düşünüyorum. İnşallah bir üç sıfır alırız diyorum.
Yani aslında az önce konuştuğumuz gibi bizim ikincilik rakibimiz United.
Evet.
United'da oynayacağımız maçlarla herhalde akıbetimiz belli olacak grupta.
Tabii ki e, yani gruptan çıkmak çok önemli bir şey, iyi bir şey ama e, biraz real, real konuşmak gerekirse yani U E F A'da, U E F A'da daha üst yerlere, daha finale kadar gidebileceğimizi düşünüyorum.
Evet, gerçekçi bakalım.
Yani o yüzden grup üçüncülüğü hiç iyi bir şey, yani hiç kötü bir e, sonuç değil. Ben grup üçüncülüğünü hedef olarak görüyorum kendime.
Evet, evet. Ama şimdi taraftarlar yani United'ı gördüğü için bir ikincilik yani olabilir diye düşünüyorlar. Bu da bir gerçekçi bir ihtiyaç.
Evet ama çıktıktan sonra, çık, gruptan çıktıktan sonra oradan ge- gelecek rakipler çok çok daha güçlü. Yani evet United adı şu anda United ama e, son on altıdaki takımların hepsi daha güçlü olacaktır.
Evet, evet.
Biz de güçlüyüz ama yani Bayern Münih olsun, Manchester City olsun, bunlar çok güçlü takımlar.
Evet.
Bir yere kadar gidebileceğimizi düşünüyorum ben şeyde Şampiyonlar Ligi'nde ama U E F A'da bir kupa daha neden olmasın.
Kesin, kesinlikle öyle. O zaman bugün minik kızımızın da bize bol şans getirmesiyle, kendisine de güzel bir anı olmasıyla inşallah büyüdüğünde bu anı izler ve bu maçımızı güzel skorla tamamlar. Akşam da keyfimizi yaparız inşallah. Çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.
Sağ olun, kolay gelsin.
İyi akşamlar. Sağ olun.